Ya çıkarlarsa?
Dur sakin ol. Ah, sakin ol gülüm. Sakin ol. Ya nerede bu Yusuf?
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Oo, aleykümselam. Ya nedir bu, incin top oynuyor, kimse yok mu?
Ya arka kapıdaydık, bir sevkiyat işi vardı da.
Ya şuraya bir iki kişiyi koysanız olmaz mı yani, değil mi?
Ha.
Haydi bize yukarıdan güzel bir masa hazırla.
Abbas ne yapacağız? Abbas ne yapacağız?
Ya burada saklanacağın yer de yok.
Yalnız yukarıyı bir müşterimiz kapattı. Sizi şöyle aşağıda ağırlasak.
Ya bir kenara bir masa koy, ne olacak?
Bugünlük böyle olsun.
Haydi gel böyle olsun, tamam bu seferlik. Buyur.
Tamam. Geçti gülüm. Yalnızca şanssızlık bu. Sadece şanssızlık. Gel. Gel otur. Gel otur.
Tamam geçti.
Otur, otur.
Ama burada böyle oturup babamın gitmesini bekleyemeyiz.
Mecburuz gülüm. Yoksa buradan tek çıkış kapısı var, o da aşağıda. Ama hatırlat da bir daha yine böyle bir yerde sıkışıp kalalım. Çok heyecanlı oluyor.
Vallahi yemekler methettikleri kadar var değil mi?
Evet.
E de korkma, ye ye. Haydi afiyet olsun. Buyurun hocam. Evet ben dedesiyim. Kötü bir şey yok inşallah. Tamam, ben şimdi annesini ararım, gelir alır. Tamam tamam. Kusura bakma ya.
Estağfurullah.
Torunun ateşi yükselmiş.
Telefon mu çalıyor?
Babam. Ya anladıysa?
Ya gülüm sakin ol. Ya anladıysa seni niye arasın? Çıkar gelir buraya. Aç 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 aç.
Buyur babam.
Ya kızım, Fatih'in öğretmeni aradı. Herhalde ateşi yükselmiş. Gidip alman gerekiyor. Seni aramışlar, ulaşamamışlar kızım.
Babam duymamışım.
E neredesin ki? Çekmeyen bir yerde mi?
Ben de şeydeyim.
Arkadaş, arkadaş, arkadaş.
Bir arkadaşımlayım.
E tamam neyse. Şimdi hemen git. Çocuğu alacak mısın? Ne yapacaksın? Bana da dön haber ver sonra, tamam mı?
Ne oldu, ne dedi?
Fatih'in ateşi çıkmış.
Benim okula gitmem lazım.
Dur. Allah aşkına sakin ol. Ne olur sakin ol.
Ay aklımı kaçıracağım şimdi ya. Niye her şey ters gitti ki böyle?
Ben senin için dünyaları yakarım. Tamam mı? Bana biraz zaman ver. Ben seni buradan çıkartacak bir yol bulurum. İyi mi? Esselamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Afiyet olsun.
Buyur, servis açsınlar.
Ben burama kadar doluyum.
Sen bilirsin.
Seni yukarıdan görünce aklıma geldi. Ha, diyordun ya hani bir arsaya bir araziye yatırım yapmak istiyorum diye. Ha, şurada bir arsa var. Sahibiyle de sizi buluştururum, komisyon da istemem.
Ya şimdi yeri zamanı değil yani, hem misafirine ayıp olmasın. Hem de Şahin Midyat'tan yeni geldi. Biraz da konuşacaklarımız var, özel tabii.
Yok ya, sorun olmaz. Benim misafirim gidecek zaten.
Anlayışlıdır diyorsun yani.
Aa, tabii. 7 düvel görmüştür. Hiç sorun etmez öyle şeylere. Hadi gidelim, şurada 2 adımlık yol.
Hadi kırmayalım, haydi.
Ha, haydi o zaman.
Haydi görelim.
Haydi.
Yakın diyorsun.
Ha, yakın şurası ya.
Haydi.
Ha. Haydi. Aa, yemek soğumadan biz geliriz.
Hı.
Hı. Haydi şöyle. İnşallah gözünüz tutu orayı yani. Çok güzel aslında.
Ya fena değil, bir düşünürüz bakalım.
İyi tabii. Tabii. Saç sizin. Ha, ne oldu Yusuf'un?
Hanımefendi gitmiş Abbas Bey.
Ha, gitmiş mi? İş çıkmıştır.
Ayıp oldu vallahi.
Yok, gidecekti zaten.
Hayır, en azından yolcu ederdin yani.
Ederiz ederiz inşallah. Bir daha ederiz.
Üst kat boşaldıysa oraya geçelim o zaman.
Hay hay buyurun. Garson arkadaşlar var, size yukarıda yardımcı olurlar. Buyurun.
Geçelim buyurun. Ama tabii yani bu arsaya yatırım yapmanız sizin için isabetli olur. Buyurun.
Oo, vay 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 vay. Vallahi Abbas Bey, bir hanımın gönlü nasıl fethedilir çok iyi biliyorsun. Yahu şu manzaraya bak.
Vallahi burası küçük bir yer. Biz de dedik ki gözden ırak olalım, burayı seçtik. Buyurun. Buyurun.
Geç Şahin'im geç.
Buyurun. Afiyet olsun.
Hanımefendi bunu unutmuş galiba.
Mardin işi. O cebine koyduğum. Yahu hanım bizim oralardan mı yoksa?
Bu bayramda ben almıştım Mardin'den. Çok güzel işçiliği var.
Ya vallahi bir şey anlamıyorum ha. Bu küçücük yerde bir hanımı koluna takıp nasıl gezebiliyorsun rahatça? Hem de evli barklı bir adamsın.
<laughs> Sorayım mı hanım? Belki bekar bir arkadaşı var, ister misin?
Yahu deget bizden geçti, ayıp yahu.
Vay gözlerinden belli istersin.
Şakacı. Şaka yapıyor.
Hadi afiyet olsun. Hadi.
O adam eski dostun mu Berham Ağa?
Ya ne dostu, bundan düşman bile olmaz ha. Bu bölgenin en fırıldak adamlarından biri. Şimdi yalnız gördün değil mi? Elini kolunu koyacak yer bulamadı. Bir şey saklıyor tabii, onu anladım. Adamı gözünü ferinden anlarım. Ama onun çevirdiği fırıldağı öğreneceğim yani.
Kart zampara. Sanki anlamadım. Benden tüy alıp gidip Ürgüp'te orada burada karı kız kovalayacak. Hey yavrum hey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.